Sayın seyirciler, üniversite öğrencileri ya da tek başına kalanlar için 1+1, 2+1 apartlar önemli bir seçenek. Dolayısıyla da apartlar konusu özellikle son dönemde Denizli'de çok fazla apart olmasından hareketle dikkat çeker bir pozisyonda. Hangi konumla değerlendirilmeli? Güvenlik açısından bakıldığında ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Apartlarda kalanlar kimler? Bu konuda yeteri ve güvenilir bir kayıt sistemi var mı? Dolayısıyla da özellikle Denizli'de ele alınan konu başlıklarından biri bu. Dilerseniz önce bununla ilgili haberimizi izleyelim.
Üniversite öğrencileri ya da tek başına kalan kişiler için 1+1 veya 2+1 apart daireler oldukça cazip geliyor. Fakat apartların pahalı olması yanında bir de güvenlik sorunu da var. Yurt çıkmayan öğrencilerin son çaresi fiyatlara göre değişiklik gösteren apartlara talep her geçen gün artıyor. Öğrencilere apartlarını kiraya vermek için uğraşan apart sahipleri öğrencilerin güvenliğini tam anlamıyla sağlayamıyor. Apart sahipleri sadece kirayı toplamak için bir kişiyi görevlendiriyor. Öğrenci ailelerinden dudak uçuklatan kira fiyatları alan apart sahipleri kapıda özel güvenlik bile bulundurmuyor. Giriş çıkışların kontrol edilmediği ve güvenliğin sağlanmadığı apartlara güvenmek ne kadar doğru? Özel apartlarda bir sorun, kavga ve gürültü olduğu takdirde olaya Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube polisleri müdahale ediyor. Denizli'de özel şahısların yaptırdığı apartların sayısı ne kadar bilinmiyor. Denizli Emlakçılar Odası Başkanı Hakan Aslan, Denizli'de ne kadar apart var bilinmiyor. Türk aile yapısı ve yaşantılar değiştiği için evler küçüldü. Bu yüzden de apartlara talep arttı. Mahalle arasında bile apart sayıları her geçen gün artmaktadır diye konuştu.